Oha!
Geritadan silindi amına.
Kanka ben çok kötüyüm ya.
Evet. Ben de çok iyiyim biliyor musun?
<laughs>
Gerçekten aşırı iyi oynadım orada. Daha iyi oynayamazdım.
Kör oldum.
Böyle
Adımı haritadan sildiler.
Oy! Aman.
Mert totem at ışınlanayım. Peki.
Mert halletti. <laughs>
bir ve üç at.
Bak şuraya totem at.
<laughs>
Gökberk. Amına koyayım Gökberk.
Tersten girdim, tersten girdim.
Bayağı tersten girdin Gökberk.
beşte beş, beşte beş. Aa, Allah belanı versin.
Helal be.
Report.
Mert ışınlanıyorum oraya. Gir Mert gir.
Uy.
Bayağı kanka pahalı pahalı. Bayağı pahalıymış. üç yüz üç yüz abi iyi abi en iyisi.
Ya o şey herhalde sanmıştı o zaman. Yani bırakırım falan.
Ben de bir tık işte direkt ondan dolayı ilk başta şey yapmak istemiyor. Yani böyle iyi bir şey almak istemiyor biraz.
Arkadaşlar yardım mı etseniz amına koyayım.
Ben de diyorum yani ilk baş süper bir şey değil de yine biraz daha şey olunca.
Daha ne yapayım arkadaşlar, hadi bir şeyler yapın. Eyvallah.
Bırakmazsın ama ya.
Mert. Mert.
Ha dur.
Mert çok fena şu an.
Mert ölünce söylesene.
Hayır kestim. iki ve bir atıp kestim.
Tamam Mert.
Uç oğlum. Appa hip hip. <laughs>
<laughs>
Ka- kaliteli. Ben base'e gidiyorum.
Gel gel. Beraber gidelim.
Ege vur oğlum.
Ne oluyor lan? Müzik girdi.
<laughs> Bu arada müzik
Aa, tam ucundandı ya.
Kesemedim.
N T N T.
Mert niye yalan söylüyorsun?
Sıkıntı yok ya.
Bora A P gideyim mi gitmeyeyim mi kardeşim?
Ya,
Cevap verir misin?
Range yetmedi ya.
gitme ya. Tank git bence.
Oo!
Merkil aldı. Allah belamızı verecek.
Gel.
Diyecektim ben buradan Caitlyn'i vur- şey yapayım, oyalayayım biraz bari.
Evet Alp.
<laughs>
Ben şu an hocam hiç dersle ilgili bir şey sormayacağım ama kızacaksınız ama benim yediye kadar bir yere gidip gelmem gerekiyor.
Yok yok. Niye?
Eğer şu an başka bir şey yoksa ben çıkabilir miyim diye soracaktım.
Mert orayı alıyor musun? Aa, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Birazdan başlar zaten.
Geliyorum.
Uh, by the way, uh, if you want to leave, you can leave.
Caitlyn nerede lan? Ha oraya gitmiş.
Caitlyn yok aynen Caitlyn gitti.
This is the first lecture.
Caitlyn eli ayağı yapam oynayışa bak.
Uh, this was all. If you have questions
Aa.
Gökberk beni yaklaştırır mısın onlara?
and uh, if you want
Beni yaklaştır.
Çok iyisin be çocuk.
goy goy, <laughs> you can stay.
Çok iyisin be çocuk.
Nereye yaklaştı?
Ananı sikeyim, ev
Ben
Mide mide
gitti gördün mü?
gönderiyorum
mide.
E, abi
arkadaşlar.
Biliyorum.
girsenize şuna.
Mail yoluyla gönderiyorsunuz mesela.
Ya sen aptal bir insansın.
Şey gö- davet invitation gönderiyorsunuz.
Sen gerçekten var ya orospu çocuğu değersiz bir insansın.
Ee, bir aylık belirli bir ödemesi var artık, hani onu üniversite vesaire onu bilmiyorum. <laughs> Aramızda toplayıp da hallederiz herhalde. Ee, o şekilde herkes dosyalarını gönderebiliyor. Siz de ayrı ayrı şekilde kontrol edebiliyorsunuz.
Kolay.
Sen var ya adamsın Mert.
Bunu Unity Cloud'dan da yapabiliyoruz.
Oynuyoruz abi bu oyunu.
Yani e, we can use
Ev basmama rağmen.
Şuna. Kanka arkaya bakın lütfen.
Oo.
Sıkıntı burası. Belki.
Aldık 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 lan.
Abi Assassin Ornn abi.
Çok çok iyi, çok iyi lan.
Assassin Ornn ya.
Babacım. Oyna oyna.
Abi.
Kanka o kadar oynama. <laughs>
Ne oynam oğlum? Bitti adam.
Helal lan.
Gelin dörtte dört gelin lan.
<laughs> Adam şeye basıp öldü.
<laughs>
Kendime hiç bakmadan.